Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sıralı maçtayım. <clears throat> Lancelot Granger alma, al, gelen geçen fitliyor falan filan diye sövdü bana. Ama güzel bir maç çıkartacağım. Granger aldığım zaman full focus oynuyorum zaten. E, göreceksinizdir bunu da. Ya böyle tepkiler verip de takımınızın e, şeyini düşürmeyin. Modunu düşürmeyin. Yani benden önceki gelen adam bilmiyor olabilir.
Mobile Legends'a hoş geldiniz.
Almış olabilir, düşürmüş olabilir takımını. Ama ben yapmam yani böyle bir şeyi.
Harika oyun. Düşmanlar beş saniye sonra savaş alanına ulaşacak. Harika oyun.
Herkes atıyor, ben de atayım bari.
Ez ve geç.
<laughs>
Minyonlar doldu.
E, farmı alayım. Bir an önce dört olup gank atmaya bakacağım. Takla heykelimizi de atalım diyecektim, atamadım. Güzel.
Harika oyun.
Hemen buradan benim Akdeniz'i almam lazım ki.
Hadi daha hızlı yapalım.
Çarpımı atamadım, olsun. Akdeniz almak ama gerçekten çok önemli. Bir önce dört olabilmek adına.
Onun çığlıkları bana melodi gibi geliyor.
Orayı basamam maalesef. Ormana da küçüğü kesmedik önce.
Lütfen.
Güzel, canları topladım.
Geri kan.
Layla'ya kill vermeyin ya. Karşıma Layla geldiği zaman gerçekten tilt oluyorum o hero'ya.
İster misin?
Ya çok uzaktan vuruyor. Granger'ın W'sunu açtığınız zaman altta bir süre çıkıyor. O W ile beraber vurursanız hasarı artıyor.
Sadece kendim için.
Göstereceğim biraz sonra.
Değil.
Bunu da keselim hemen. Turtle üstte. Önce üste atmam gerekiyor gengimi.
Hadi daha hızlı.
dört oldum. Bundan bahsediyorum. Burayı bölmeyeceğim.
Yeşim için harika bir beste yapacağım.
Hiç düşürmeyeyim onu. Geldim kardeşim, gördüm seni.
Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi.
Yat aşağı.
Düşmanı katlettin.
Lord'a saldıralım.
Sadece kendim için.
Kap- Kaplumbağaya saldıralım.
Başkası için değil.
Keseriz diye düşünüyorum.
Kaplumbağaya saldır.
Yeşim için harika bir beste yapacağım.
Takımın kaplumbağayı katletti.
Bundan sonraki eee, şeyim bot lane olacak gengim. Çünkü kaplumbağa oradan çıkacak dediğim gibi.
Sadece kendim için savaşalım. Başkası
Çarpımı az önce neden Zilong'a attım? Kaçardı. Karşı normalcisi zaten Zilong olduğu için de
Düşman kayıp.
Hadi daha hızlı yapalım.
rahat rahat yengemi atabildim.
Düşman kayıp.
Yukarıda güzel bir tur daha düşürdüler. Diyecektim, düşmedi.
İçeriye göz atmak ister misin?
Hemen şöyle red'i alayım, arkasından Layla'yı darlayacağım aşağıda.
Sadece kendim.
Orman itemim de büyüdü. Siteğim de on oldu. Güzel denk geldi.
Geri çekil.
Burada bir tur sanki saklanabilirim.
Aklına bile getir.
Ulti hazır değil.
Bakalım bir nerede. Görüşümü aldı benim yengece vurarak. Mantıklı bir şey yaptı.
İçeriye göz atmak ister misin?
Gözükmüyor ki kardeşim, kime saldıracağım. Bekleyelim biraz daha. Camp atıyorum şu an. Gir abi.
Yeşim için harika bir beste yapacağım.
O öldü.
Düşman katledildi.
Bende kalsaydı daha güzel olurdu ama sorun yok.
Takım arkadaşın katledildi.
Güzel bir maç çıkartıyoruz şu an. İkilimiz, bir asistimiz var.
Kaçmayı aklına bile getir.
Çok güzel hasar var. Gördünüz zaten hasarı şu an.
Bir tane daha vursam öldü o. Güzel. Onda da hoşladım. Hasarım güzel. Öl. Yetiştiremedim. Ultim olsaydı keserdim onu bu arada.
Kaçmayı aklına
Şöyle hemen Blue'mu alayım. Arkasından Red'ime döneceğim yine. Turtle da doğdu. Turtle da çok önemli arkadaşlar. Turtle almayı unutmayın maçlarda jungle oynuyorsunuz eğer.
kendim için savaşırım. Başkası
Şu Red'i de alayım. Tekrar hemen Turtle'a döneceğim.
daha hızlı yapalım.
Layla'nın farm durumu nasıl? Karşıda en çok kasan Layla. Yine hemen bir Turtle'a saldırı atalım.
Kaplumbağaya saldır. Takım arkadaşın katledildi.
Gördüm sizi.
Takım arkadaşın katledildi.
Şu Lancer çok şey yapıyor.
Kuleniz yıkıldı.
Bu maçı late'e bırakmamamız lazım. Late'e biraz bırakırsak biraz sıkıntı olabilir. Zilong falan çok vuracak çünkü.
Takımın bir kule yıktı. Takımın kaplumbağayı katletti.
Şöyle hemen doşlayalım onun ultisini.
Toplan!
Tekrar hemen yukarıya gidelim.
Tüm çığlıklarım melodi gibi geliyor.
Saldır kanka. O kaçamaz.
Getirme.
Güzel.
Takım arkadaşın katledildi. Toplan!
Sadece kendim için savaşırım.
Bloom'a gideceğim yine. Franco çekti. Çok güzel çekti. Yetişebilirsem oraya keserim onu. Sorun yok.
Yeşil için harika bir beste yapacağım.
Şu an fitliyorum. Lancelot kardeşim, eğer videomu izleyecek olursan gördüğün gibi sıfır üç bir gidiyorum değil mi?
Melodi gibi geliyor.
Vahşi gücüm de çıktı. Mozilong da bana az vurur.
İçeriye göz atmak ister misin?
Burada bir yerde Layla var. Burada olsaydı kaçardı gerçi de. O gitmiştir zaten çoktan.
Hadi daha hızlı yapalım.
Kuleniz yıkıldı. Takım arkadaşın katledildi.
Buradasın. Nereye kaçacaksın? Çok güzel savundu orayı. Benim de buradan çıkmam lazım. Yoksa beni kesecekler.
İçin savaşırım.
Kaçtı vallahi.
Biraz geri çekilerek oynamam lazım. Sur neden veriyorsunuz?
Ölüm çığlıklarım bana melodi gibi geliyor.
Layla'nın fiskesini aldık. Güzel. Midi darlayıp midi artık düşürmemiz lazım.
Katile bağladı.
Sadece kendim için.
Ultim var. Layla'ya bir hasar çıkartabilirsek keseriz o Layla'yı.
Kuleyi yıktın.
Biraz geri çekileyim. Bana geldi. Yakalarlarsa ölürüm. Öldüm.
Buraya kadar. Takımın bir kule yıktı.
Canları çok az. Global Lancelot'umuz ölmüş zaten maçın başında.
Takımın bir kule yıktı.
Farmım güzel. Neden sur vereyim kardeşim? Şu an kule olarak da öndeyiz. Güzel gidiyoruz yani.
Hadi daha
Turtle'ı vermememiz lazım. O yüzden de çarpımı atmayacağım.
Katile
sadece kendimi.
Şu an Turtle'a giremezler. Canları azdı.
Başkası için.
Girerlerse orayı toplarım.
bir düşmanı katlettin. Düşman kaplumbağayı katletti.
O da ölür. Güzel.
İçeriye göz atmak.
Üç.
Manyağım var. Yakalarım onu bu arada. Kaçamaz diyecektim. Olsun. Okey.
Ölüm çığlıklarım bana melodi gibi
Hemen şu midi alalım.
Takımın bir kule yıktı.
Keserim onu bu arada. Ultisi bozuldu. Yalnız üstümüze doğru açtı.
Takımın bir kule yıktı.
Biraz geriye doğru çekilmem lazım. Zilong bana fokus atacak.
Düşman katledildi.
Biraz geriden vurmam lazım ama.
Düşman kendini aştı.
Beni kim kesti? Layla arkadan arkadan vurdu.
Arkadaşın katledildi.
Bottan kulemiz açılır. Farmda yetişirse eğer güzel olur. Açılmadı kule. Blue'umu alıp ondan sonra hemen Red'e dönerim. Red'in daha çok üstümde kalmasını istediğim için bir e, Lord Fight'ı olur. Güzel de olur. Lord Fight'ı e, game takıma.
Ölüm çığlıklarım bana melodi gibi geliyor.
Blue'yu Lancelot alsın.
Hadi daha hızlı yapalım.
Görmedi herhalde yazdım ama.
Change'leri var. Oyunu biraz tutabilirler.
Leşin için harika bir beste yapacağım.
Gördüm seni. Ama tank var orada. Ölmez herhalde. Yetişebilirsek oraya, orayı toplarız.
Düşmanı katlettin.
Çok iyi.
İki de iki.
O da ölür.
İçeriye göz
Düşman katledildi.
Çekseydi onu da keserdik bu arada.
Hadi daha hızlı yapalım.
Canım çok azaldı. Lord'a saldıralım.
İçeriye göz.
Kule düşer.
Bir kuleyi yıktın. Geri çekil. Geri çekil.
Dakika kaç? on bir elli yedi. Gel Lord'a girebiliriz.
Leşin için harika bir beste
Zilong gelirse bana Fox atabilir. Şu Lord'u benden... Kardeşim şu Lord'u benden al ya. Gir şu Lord'a ya. Paşa ölür mü? Ölmedi. Çok güzel. Paşa'yı çıkartmaya başardı orada. Diyecektim ölmüş. İzliyor yani. İzlememiş olsalar net bir şekilde o Lord'u da alırız. Ne yapıyorsun sen?
Kuleniz saldırı altında. Kuleniz saldırı altında.
Keşke yetişebilseydim o Lord'a ya.
Düşman katledildi.
Harika bir beste yapacağım.
Gördüm onu. Gördüm de redimi almam lazım. O Yuzong'da ölümsüzlük var mı? Yok. Saçma sapan oyun oynuyorlar. Çok güzel. Kuleye niye öldü o?
Sadece kendimi baş.
Bunu da aldım mı?
Geri çekil.
Farm itmeye devam.
Seri katil. İki de iki.
Geldim. Çok güzel, maç bitti zaten. Lord da içeride. Ben de bu kuleyi de alırım.
Bir kule bir kuleyi yıktın.
Gir abi hemen. Arkadaşlar elinize sağlık. Gördüğünüz gibi Granger alma, fitlersin falan diyenlere güzel bir cevap oldu bence bu maç. Çok da rahat bir şekilde oynadım. Pek de kasmadım yani kendimi. Videomuz hoşunuza gittiyse bu videoya yorum ve like atıp e, kanalımıza abone olup bildirimleri açarsanız çok sevinirim.
I'm on the rise, rise.